Bismillahirrahmanirrahim. Resul-ü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Etani Cibrilu Cebrail aleyhisselam bana geldi. Ve huve yetebessemu Yüzünde sevinç vardı. Beşarat vardı. Gülümsüyordu. Fakultu mimme tadhaku Neden gülümsüyorsun? Neden sevinçlisin? Yüzünde müjdeler, beşaret izleri görüyorum. Kardeşim Cibril neden gülüyorsun dedim. Gale min rahimin muallakatın bil arş. sıla rahime gülüyorum. Arş-ı alanın eteklerine tutunmuş. Eteklerine tutulmuş. Ted'u ala men kata'aha. sıla rahim yapmayana, sıla-i rahimi kesene beddua ediyor. Dedim ki kultu kem beynehüme sıla-i rahim dedin ne kadar kaç baba dede demektir hangisinden dava açıyor dava ediyor hangisine beddua ediyor bu sıla-i rahim muhatabı kim kimler davalılar kimler kâle hamsetü ebe'e Cebrail Aleyhisselam dedi ki beş baba beş baba bir kimse beş ba kendi babası babasının babası babasının babası babasının babası babasının babası beş baba beş ata ya kadar aramak zorundaymış onu anlıyoruz benim dedem dedemin babası bab dedemin babasının babası beş tane baba yukarıya kadar sıla-i yapmak zorundayız. Eğer ziyaret etmezsek, hal ve hatırlarını sormazsak, aramazsak, akrabalık bağını, ilişkimizi kesersek, işte görüyorsunuz, sıla-i Allah ona bir kişilik veriyor, manevi şahsiyet veriliyor. Arş-ı Ala'nın eteklerine tutunmuş, beddua ediyor. Beş baba dediğine güldüm. Beş baba. Bir tane babasına değil, beş babaya kadar akrabalık bağını gütmeyene davacı oluyor. Biliyorsunuz mahkemede bir iddia tarafı var, davacı. Bir de davalı tarafı var. Davacı oluyor. Davada bulunuyor. Buna güldüm diyor. sıla Rahim aynı rahimden gelen kimselerin arasında oluşan Allah'ın da bize emrettiği bir yakınlıktır. Aynı karından rahimden gelenler. Bu, bu hadise göre beş tane babaya kadar çıkacak. Demek ki o babalar onların çocukları hep akrabalık. Bunlar ziyaret edilmesi gereken akrabalık ilişkileri kesilmemesi gereken akraba. Türkçe'de akrabalar diyoruz. Garip yakınlar, akraba yakınlar. Biz akrabalar diyoruz. Biz de öyle diyelim. Yani hocalar bizi kınamasın. Türkçe e, Galatı meşhur Lügatı e, hastan yeğdir derler. Kural vardır. Evliyalar dediğimiz gibi akrabalar diyeceğiz. Bizi kınamasınlar. sıla Rahim böyle önemli böyle önemli e, böyle yakın akrabalarımızı mutlaka ziyaret edeceğiz, soracağız. Soruyoruz. Telefon açıyoruz. Mektup gönderiyoruz. Yetmez. Sıla-i rahim yapmak demek sadece hal hatır sormak değildir. Evet, hal hatır sormak da bir sıla-i rahim yapmaktır. Nasılsın? Ziyaret en önemli sıla-i rahim akrabana yardım etmektir. Sen çok imkanların var. Maddi açıdan ferah fahursun öteki kıvranıyor. Reva mı? Davacı oluyor bak. Davacı oluyor. O senin akraban. Beş ata, beş ataya kadar arayacaksın, soracaksın. Sıkıntın var mı? Derdin var mı? Ona yardımcı olacaksın. Maddi sıkıntısı varsa yardımcı olacaksın. Manevi sıkıntı varsa gene yardımcı olacaksın. Yol göstereceksin. Derdini paylaşacaksın. Herkes böyle akrabasını arasa hiç toplum arasında kopukluk olmaz. Ne kadar böyle birbirine kaynaşmış akraba olur. Evet. Yılda bir defa gitmek lazım. İnsan memleketini doğduğu yeri, toprakları yılda, yılda en az yılda bir defa uzak da olsa gitmek lazım. Gidemiyorsan ...yedi seneyi geçirmemek lazım. Yoksa bu tehdit var. Ve dua eder sonra sıla-i rahim bizzat kendisi ilgisini kopardı. Anasından, atasından, dedelerinden diye davacı olur. Ve bu hadis şerifin e, başka varyantlarında cenab Hak dediğin olacak diye de ifade var. Allah Sıla-i Rahim'in davasını kabul ediyor. sıla Rahim kesenlere sen ne dediysen yapacağım diye söz almış. Bunu e, Peygamberimiz bize aktarıyor. Onun için İnsan e, anasını babasını, doğduğu anasını babasını, sülalesini unutmamalı. Efendim ben diyelim mesela doğuda bir dağ köyünde doğmuş. Sonra kaderin e, cilvesi gelmiş İstanbul'a büyük, zengin olmuş veya büyük makam sahibi olmuş olabilirsin. Hiç kötü değil ama ananın babanı... Ben bunların çocuğu olamam diye küçümsemeyeceksin. E ben böyle bir köyden ben yetişemem diye o köylünü, kentli o yaşadığın memleketin insanlarını horlamayacaksın. Orayı unutmayacaksın. İnsan aslını unutmamalı. İnsan aslını unutur da işte böyle manevi davacı hazır. sile bizzat. Yani senin baban, deden, atan Davacı olmasa bile Sıla-i Rahim kendisi davacı oluyor. Beddua ediyor. Allah da peki dedin yapacağım diye peygamberimiz haber veriyor. Onun için bizler ne hangi mertebeye gelirsek gelelim, hangi konumda olursak olalım memleketimizi, sülalemizi, kökümüzü unutmayacağız. Unutmamamız lazım. İnsanlık bunu gerektiriyor. Dinimiz de bunu emrediyor. Bunlara yardımcı olacağız. Evet, yardımcı olacağız. Tabi bu yalnız baba tarafından mı? Hayır, ana tarafından da öyle, baba tarafından da öyle. Akrabalık iki taraftan da olur. Miras meselesi bakımından farklar var tabi, baba tarafından olmayla, ana tarafından olma bakımlarından farklar var ama hepsi akrabadır. Ziyaret bakımından fark etmez. Hatta bir de kan bağı, rahim bağı akrabalığından öte bir de sıhri hısımlık vardır. İnsan evlendiği hanımının da anasıyla mesela evlenemez. O da mahremi oluyor. O da o da öyle yakın yani Sıhri hısımlık da var. Evlenme yoluyla oluşan akrabalık da var. Onları da unutmayacağız. Ayrıca süt emme yoluyla akrabalık oluşuyor. Onu da unutmayacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz e, şi, önümüzdeki günlerde 20 yıl insan 12 Rabi'ul Evvel, Rabiul Evvel peygamberimizin doğum günü kutlu doğum hafası oluyor. Mevlid kandili memleketimizde kutlanıyor. Güzel bir şey. Kutlamak lazım. Neden? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gün çok mübarek bir çocuk olduğu görülmüş. Ebu Leheb amcası deha sahibi adam ama Allah iman nasip etmemiş. Kibrinden, hasedinden dolayı iman edememiş. Bizim konumuz o değil şimdi. Fakat deha sahibi adam sülalesinden amca kardeşinin oğlu Peygamberimiz gelmiş bir bakmış. O zaman da şimdi de öyle ya erkek çocuk olduğumu çok Araplar sevinirmiş. Kız çocuğu olduğumda da utanırlarmış. Kız çocuk ayıpmış öyle. Öyle şey olmaz. Dinde böyle bir şey yok. Biraz bunu altını çizerek söylüyorum. O zaman işte erkek çocuğu hem de nasıl erkek çocuk bakmış ki çok zeki bir adam. Demiş ki bizim sülalede muazzam bir adam olacak bu demiş. Bakmış peygamberimiz çok güzel bir yavru. Nurlu bir yavru. Kuzu gibi bir yavru. Büyük adam olacak bu demiş Ebu Leheb. Doğdu görünce. Onun üzerine sülalemiz güç, güçlenecek, kuvvetlenecek diye o orayı düşünüyor. Ee, hemen kölesi Süveybe'yi azat etmiş. Hürsün demiş. Muazzam bir yeğenim doğdu. Ayrıca çocuklara şeker dağıtmış, para dağıtmış sevincinden. Ebu Leheb sonra ya yeğenim diyor ben seni kucağımda büyüttüm dizimde uyuttum. Şimdi ben amcan sana peygamber diyor, inanılır mı? Olmaz böyle şey diyor. Kibrini yediremiyor. <laughs> İnanmamasının sebebi bu. Ama keşfetmiş büyük adam olacak diye söylemiş. Kibrini yediremiyor gururuna yediremiyor. Biraz da haset ediyor tabii. Çünkü Ebu Leheb Kureyş'in ileri geleni e, peygambere Peygamber'i kabul ederse ona tabi olacak. Force onun olacak. Dünya gözüyle bakarsa Ebu Cehil'in inanmaması da burada. Onun da inanmaması burada saklı. Evet şimdi onu söyleyeceğim. bütün akrabaları akrabalık bağıyla koruyalım Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem deseler de o bu gururundan, kibirinden, hasedinden asla demiş. Çok düşmanlıkta aşırı gitmiş ve tebbet yede ebi leheb tebbet suresi nazil olmuş peygamberimizin üstüne işkembe atarmış bağırsak atarmış diken yollarını diken döktürmüş karısına böyle eziyetler edermiş Allah da tebbet yede ebi leheb ebi lehebin eline yuh olsun cehennem kütüğü diye hammal hatab evet öyle cehennem odunu cehennem kütüğü diye e, cehennemlik olduğu tescil edilmiş ...olmasına rağmen, benim şimdi arz etmiştim bu... ...Pazartesi günü doğmuş Peygamberimiz... ...Pazartesi günü o köle azat etmiş... ...Peygamberimizin doğuşuna sevinmiş... ...çocuklara... ...şeker dağıtmış, para dağıtmış, sevinmiş... ...benim Habibimin... ...Allah'ın düşmanı, sure ver hakkında... ...olmasına rağmen... ...Habibimin dünyaya... ...gelişinde, şeşrifinde sevindi diye pazartesi günleri Allah ondan azabı kaldırıyor. Biz Müslümanız elhamdülillah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyebiliyoruz. Allah bize bu nasip etmiş. Peygamberimizin doğduğu gün sevinirsek düşmanına böyle azabı kaldırıyor. Bize neler yapmaz Allah? Allahu veli yüllezine amenu. Allah müminleri sever. O mübarek Muhammed Mustafa dünyaya doğdu, şeref verdi diye Mevlid kandilinde sevinç olacak, neşe olacak. Kurtarıcımız Muhammed Mustafa dünyaya geldi diye sevinç olacak o gün evlerde. Çoluk çocuğu anlatacağız. İşte o e, bu gün Mevlid kandili inşallah Allah idrakini nasip eder. Nasip eder. Bu vesileyle, bu vesileyle işte eh, babamızı, amcamızı, eşimizi, dostumuzu da ziyaret ederiz. Sanki bir bayramda ediyoruz ya. Mevlüt Kandil'de bizim bayramımız. Kurtarıcımız Muhammed Mustafa dünyaya geldi diye bir şenlik izhar etmemiz lazım. İzhar etmemiz lazım. Şimdi benim söylemek istediğim şurada. Süt akrabalığı da doğuyor dedik ya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra Mekke çok sıcak. Onu Taif bölgesi var, yayla. Orada çocuklar süt tadısı tutuyorlar, çocukları oraya gönderiyorlar, süt tadısı emziriyor o sıcaktan bunalmasın diye. Peygamberimiz de Taiflilerden Halime adında bir süt tadısına vermişler. Ondan sonra şeybe bir de orada beraber emdikleri o kadının çocukları da tabii süt kardeşi oluyorlar peygamberimizle. Peygamberimiz sonra Taif'te esirler arasında bu süt anasını rastlamış, kalkmış, üstündeki örtüyü çıkarmış, anasının oturduğu yere yaymış, buyur anacım demiş, süt anası. Akrabalık sütle dolu işiyor, onu söylemek istiyorum. Sonra süt kardeşine de çok hürmet etmiş, hep eve gelişinde ikramlarda bulunmuş, daha sonra peygamber olmuş ve Mekke'yi fethetmiş hep ikramda bulunmuş. Demek ki akrabalık süt yoluyla da olur. Birisi emiştiler mi? Bir çocuk iki yaş içerisinde bir kadını emdi mi? O kadının diğer çocuklarıyla sanki öz kardeş gibi olur. Miras geçmez ama öz kardeş gibi olur. Akrabalık oluyor yani. Evet onu da arz etmek istiyorum. Böyle bunları aramamız lazım. Akrabayı. Mecburuz. Farz. Farz. Akraba'yı aramak ne demek? Mesela birisiyle askeri arkadaşlığı yaptın, ticaret ortaklığı yaptın, talebe arkadaşlığı yaptın. Merhaban var, dostsun, arkadaşsın. İslam ne? Onu arz etmek istiyorum. Müslim'de hadis vardır. Bir adam vaktiyle arkadaşlık ettiği arkadaşının yıllar sonra aramak için köyünden çıkmış, onun köyüne gidiyor. Böyle sırf onun için yıllar sonra vaktiyle arkadaşlık, Oturduk, kalktık, birbirimizi sevdik, koruduk diye. Allah melek göndermiş, yolunu kesmiş onun. Nere gidiyorsun falan yere? neye Orada bir arkadaşım var, onu ziyaret edeceğim. Ticaret mi var? Ne para kazanır? Yok yok diyor. E neye gidiyorsun? Sadece arkadaşımdı. Gönlünü almaya gidiyorum. Onun için ziyaret edeceğim. <laughs> Allah seni sevdi, beni gö gö gönderdi. Evet. Böyle arkadaşını bile sıla, sıla bu demek, ziyaret etmek demek, bağı kuvvetlendirmek, ilişkiyi devam ettirmek demek. Bir sıradan bir arkadaşı bile, sırf arkadaşlık hatırına ziyaret edeni, Müslim hadis, sahih hadistir. Allah melek gönderiyor, günahlarını bağışladı, Allah seni çok sevdi bu hareketinden dolayı diye. Karatsız ıvatsız, gönül, al, gönül almak için gidiyor. E insan bir anasının babasının ziyaretine gitmez mi? Kardeşinin ziyaretine gitmez mi? Dedesinin, ebesinin, nenesinin ziyaretine gitmez mi? Akrabasının ziyaretine gitmez mi? Giderse ne olur? Sıradan bir adamı böyle giderse akrabalık bağlarını koruyan, ilişkiyi devam ettiren Allah daha çok sever. Sırf bu yüzden onun günahlarını bağışlar. Kendini sevdikleri kullarından eyler. Bunları unutmamalıyız. Dargınlık olabilir. İnsandır. İnsan beşer, durmaz, şaşar, eyler, hata, içer, beşer. Öyle güzel bir söz. Hepimiz beşeriz, şaşarız. Olabilir. Bundan dolayı böyle e, dargınlık devam edemez. Üç gün diyor Peygamberimiz. Üç gün. Üç gün sonra ilk selam veren kazanıyor. Öteki de kazanıyor da ilk selam veren kazanıyor. Üç günden sonrası haram. Devam ederse kin olur bu dargınlık devam ederse kine dönüşür ve Allah kindarları sevmiyor. Kadir gecesinde, berat gecesinde, mübarek gecelerde Allah herkese affediyor samimi yalvaranları. Meleklerine buyuruyor ki, peygamberimizden öğreniyoruz. Akrabasına dargın olanları, arkadaşlarına kim besleyenleri, hayır diyor onları askıya alın. Dargınlıktan vazgeçinceye kadar onlara af yok diyor. Onun için şu veya bu sebeple şu ve annem işte falancıyı çok sevdi ona yapmaması lazım annelerin babaların hiç ayırt etmeden evlatlarını eşit davranması lazım. Mecburiler farz o da farz. Evlat arasında adalet yapmak farz. Kul hakkıdır. Güzel aynı davranacaklar. Bazısı şunu çok seviyor, onu kayırıyor. Onu kayırdı diye anası da küsüyor. Ya küsme. Anana küsersen Allah sana küsüyor. Önemli olan nokta bu. Annenden hakkını ara. Annen vermedi. Sen küsme. Hesabı o versin. Öbür tarafta sen de küsersen bir de senden hesap soracaklar. Sen küsme. Sen git gel. Annen gene bu zulmünden vazgeçsin. Yumuşat onu kardeşine de öyle. Ama maalesef, maalesef biliyorsunuz toplumda, ben de biliyorum. iki kardeş evleri yan yana küs, öldüler gittiler merhaba demeden. Öldüler, biz de öleceğiz. Öbür tarafta hep bu hesaplar sorulacak. Biz buna inanan insanlarız. Bu kadar akılsız olabiliyoruz bazen biz. Değer mi? Değer mi bir dönüm tarladan veya şundan bundan dolayı? Allah'ın huzurunda orada hesaba çekilip rezil olmaya değer mi? Bundan vazgeçelim. Hiçbir mümine karşı kalbimizde kin olmasın, dargınlık olmasın, vazgeçtik diyelim. Benim öyle derler Anadolu, benim eşeğin gözü kör olsun derler. Öyle diyelim, selam verelim, merhaba. Hocam öyle diyorsun ama içim yanık, yanık olabilir. Gene de selam ver. Dargınlığı devam ettirirsen sen de hep sorumlusun. Sen ona selam ver. İlle candan sev değil Sevgi, gönül bağı elde değildir. Ona karışamayız. Candan sevmek için onun da seni sevmesi lazım böyle. E onu diyemeyiz ama selam vermek zorundasın. Gördün mü merhaba, selamünaleyküm. Bu kadarcık resmi hiç olmazsa bağı ko koparmayacaksın. Aksi halde bakın görüyorsunuz değil mi? arşın eteklerine yapışmış. Beş ata üstüne kadar sıla rahim yapmayandan davacıyım ya Rabbi. Onlar beni kesti, sen de merhametinden kes. Rahim kelimesi Allah'ın Rahman sıfatından doğmuş, isminden türemiş. Sen de rahmetinden kes demiş. Hadise göre dedin yapacağım diyor Allah. Öyle haber veriyor Peygamberimiz. Değmez. Onun için herkese merhaba, herkese selam, herkese dost farkınlık yok. Ama gönülden gönül sevme işi ayrı. Evet bu hadis-i şerif bize bunları hatırlatıyor. Bu hadis-i şerifi Ebu Nuaym, Ebu Musa el-Eş'ari, Hubeyb bin Dahhak'tan nakletmiştir. Bu konuda çok hadis var. Lehu şevahit. Bu Sile-i Rahim konusunda, Buhari'de, Müslim'de, çok hadisler var, çok hadisler var. Evet, akraba ziyareti bu kadar önemli. Cuma günü müminlerin bayramıdır. Tatil olmaz, müminlerde tatil yoktur. Ama cuma saatinde tatil mecburiyeti var. Dinimize göre. O saatte Allah diyor ki camiye gideceksiniz. Camiden çıktıktan sonra tarlana, ovana, dükkanına, balına, bahçene işler devam edecek. Ama cuma kılma saatinde Allah'ın emri öyle. İmkanı olanlar, durum müsait olanlar camiye gidecek. Camiye gidecek. Bunun dışında tatil yok. Ama müminlerin bayramıdır. Ziyaret edersin anneni babanı. Başka günde de ziyaret edilir. Cuma günü, bayramlarda, bilvesi işte Mevrit kandilinde bir vesileyle hani dar, dargınsınız, konuşmuyorsunuz. Kandili bahane et, git selam ver otur. Sen kazanacaksın. Allah da seni sevecek.